Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salatu ve etemmu teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve yukal, denilmiş ki muhterem kardeşlerim, selâsün min ahlâk ehli cennet. Üç ahlak cennet ehlinin ahlakıdır. Allah'ım inşallah bu ahlakla bizlere ahlaklanmayı nasip eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'in duasının devamını yapmayı nasip eyle. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diye dua ediyordu? Allahümme kema hassente halkana fehassin hulukana. Ya Rabbi, nasıl ki yaratılışımı güzel, mükemmel yarattıysan, yaptıysan, ahlakımı da o şekilde mükemmel bir şekilde yap diye dua etmeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize öğretmişti. Onun için gücünüz yetiyorsa her namazdan sonra dua etmeye gayret edin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme kema ahsente halki diye dua etmişti. Yani benim ahlakım ama siz halkana diye dua edin ki bütün yani eşiniz de girsin, çoluğunuz çocuğunuz da girsin, anne babanız da herkesi girdirmeye gayret edin muhterem kardeşlerim. Neymiş onlar? Birincisi, yani cennet ehlinin ahlakı, bir el-ihsanu ilel musi, kötülük edene iyilik etmek. Bir sana kötülük edebilir, seni aldatabilir, seni kandırabilir, seni dolandırabilir. Ama sen sana yakışan Müslüman ahlakıyla muamele et. Sen kimseyi dolandırma, sen kimseyi kandırma, sen kimseye kötülük etme. El-ihsan ilel musi, sana kötülük edene iyilik etmen yani. Sana kötülük edene iyilik etmen ancak bu cennet ehli. Yani ya şu adama bak ya, sana diyebilirler yani ya işte şu adam saf ya, mal ya, keriz ya diyebilirler. Onların demesine sen hiç bakma muhterem kardeşim. Sen Allahu Teala ne diyor ona bak ya. Sen Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor ona bak. Sen sahabeler, senin örnek aldığın, örnek alman gereken sahabeler, Ehl-i Beyt, Hasan Hüseyin efendilerimiz, onlar ne diyor ona bak yani. Sen insanların dediklerine bakma yani. Kişi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, el mer'u mir'atul mümin. Yani kişi kişinin aynasıdır. Müslüman, mümin, müminin aynasıdır. O sana keriz diyorsa kendi kendini görüyordur yani. O sana ahmak diyorsa kendi kendini görüyordur yani. Onun için sen sana kötülük yapsa da sen Allah'tan bekle karşılığını, iyilik yapmaya gayret et. Vel affu ammen zalemehu. Sana zulmedene sen affet ya. Geldi bir insan, ya kusura bakma ben hata ettim, zulmettim, şöyle ettim, böyle ettim. Affet. Affu ammen zaleme. Çünkü o zaman zaten o yaptığından farklı bir şey yapmalısın ki o cennete gidebilemez. Sen de onun yaptığına ona zulmedersen, sen de onun yaptığının aynısını muamele edersen, onun yaptığının aynısıyla karşılık verirsen, sen de onun aynı sıfata girdin. Nasıl olacak senin cennete gitmen? İşte cennet ehlinin ahlakı neymiş? Birincisi, kendisine kötülük yapana iyilik etmek, kendisine zulmedene affetmek.
Zulmedeni affetmek. Vel bezlu limen haramahu, kendisine vermeyene, mahrum edene gücü yettiği kadarıyla ne yapmak? Vermek. Ya bir şey istedi, vermedi. Öbüründen bir borç istedi, vermedi. Öbüründen bir çatal istedi veya bir bıçak istedi veya bir kaşık istedi, vermedi. O sana geldi. Peki kardeş buyur. Peki kardeş buyur. Yok deme. Sen Allah için ne yap? Cennetlik amelleri yapmaya gayret et. Yani cennet ehlinin ahlakıyla ahlaklanmaya gayret et. Çünkü bu cennet ehlinin ahlakı Allah-u Teala herkese nasip etmez bu ahlakı ya. Onun için sen ne yap kardeşim? Bu ahlakla ahlaklanmaya gayret et ki cennet ehlinden olsun, cennete giresin inşallah. Allah'ım inşallah bu üç tane ahlakı bizlere yapmayı, amel etmeyi nasip eyleye. Hep beraber inşallah cennete girmeyi nasip eyleye. Velhamdülillahi Rabbil alemin.